Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber güvercinlerimi balkona saldım. Onları göstereceğim size. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben onları şimdi bir yemleyeyim. Siz bakın. Evet arkadaşlar. Canım nasıl? Evet arkadaşlar, attım yemini şimdi. Arkadaşlar ben köyde de video çektim. Köye gittim. Ama sokağa çıkma yasağı olduğundan dolayı geri dönmek zorunda kaldık. Yani video çekecektim köyde de. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güvercinlerim böyle. Arkadaşlar ben video çek diyordum. Videoyu kapattım. Tabii videoda olmadı. Videoyu at, o videoyu atmayacağım. Ondan sonra kuş, dişi kuş üstüne yattı. Yere erkek kuş da üstüne çıktı arkadaşlar. Şöyle mi yapsak ki? Böyle mi daha güzel? Böyle mi? Bilemedim. Böyle dursun ya. Biraz yaklaştırayım. Heh, şimdi tam böyle iyi. Biraz da bunu açayım ben. Yanlışlıkla elimdeydi arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar fotoğraf çektim. Şöyle. Heh. Böyle iyi. Heh, tamam. Böyle iyi arkadaşlar. Tripod'da çekiyorum da videoyu. Arkadaşlar ben paçalı güvercin seviyorum. Pa paçasız, paçasız güvercin sevmiyorum da. Eğer mecbur kalırsam belki alırım. Belki almam, bilmiyorum.
Orada gölge de orada gözükmüyor güvercinler. Dışarıya salmak istiyorum ama dışarıya da salamıyorum. Hem ev sahibi izin vermez, hem de kediler falan. Mahallede kedi dolu, mahalle kedi dolu ondan. Arkadaşlar bir dakika. Şimdi güzel. Arkadaşlar kafes yaptırmayı düşünüyorum. Şuradan şöyle çeksem olur mu ki? Ha, burayı kafes yaptırmayı düşünüyorum. Ama sokağa çıkamadığımız için de yaptıramıyorum. Şimdilik de kutuda duruyor. Kafes yaptırınca kafes videosu gelecek. Kutuda çekmiyorum. Kuş seslerinden kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle mi tutsam? Hı, böyle de iyi aslında. Arkadaşlar bugün Heh. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayım. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.